Şş, hayda çok iyi ha. Fena. İyi ki çalınmış biliyor musun? Değişince çok iyi olmuş ya.
Gelsene. Gel gel simit ye gel.
Ne oluyor? Ada nasıl geçti? He? He? Aa.
Ne bunlar?
Ne acaba bunlar? Allah Allah nedir? Cici ya, Cici Ali ablası getirmiş. Şeye geldi, kafeye. Tabii sizin adaya gittiğinizden haberi yok. Ben dedim onlar adaya gitti, böyle şaşırdı falan biraz.
Abla bakabilir miyim?
Leylim hayır alamayız onları ablacığım bırak.
Ya abla ya.
Aa çocuktur ya.
Ee, Mihran dememiş Halya'ya.
Yo hiçbir şeyden haberi yok. Mihran söylememiş ya, boş boş bakıyordu.
Vallahi zaten artık haberi oldu. Çünkü iskelede karşılaştık.
Ne yaptı Mihran?
Bilmiyorum ne yaptı. Biz yürüdük gittik. Ya bir sorun olmamıştır. Yani inşallah olmamıştır. Biz konak için gittik adaya Mihran'la.
Konak ne oldu? Ha, biliyorum. Sen ne kadar sorumsuz bir insansın ya. Sen anahtarını unuttun biliyorum. Tamam. Atakan nerede? Ben anahtarı nereye koyuyorum? Ne yapıyoruz biz? Evet sardunyalı saksıda. Ya saksının içine, toprağın içine gömdüm tabii ki. Hadi hadi hadi.
Abla bak. Çok güzel değil mi? Aynısı bana benziyor.
Ke, sana benziyor sana. Ha giy. Çok güzel. Ne oldu yani konak işi olmadı mı?
Ya her şey dönüyor dolaşıyor. Yine kolyeye bağlanıyor.
Yani ne olacak yani şimdi sen bana mı döneceksin?
Otele gidecektik.
Gidemedik. Sabreten bir gece daha.
Dün de öyle dedin.
Olmadı Leyli.
Yarın da olmayacak.
E ne yapayım?
Altan abla dedi.
Ne dedi?
Van'a gidelim. Orada evimiz var.
Yok evimiz, atıldık ya Leylim.
Olsun, ben gideceğim.
Ay Leylim Allah aşkına uyu. Hadi çok yoruldum ya. Hadi.
Uyumayacağım.
Leylim. Leylim gelir misin ablacığım? Hadi.
Gideceğim ben.
Gelir misin ablacığım? Gel.
Bırak beni.
Leylim.
Gideceğim. Leylim.
İn aşağı. İn gidiyoruz.
Nereye?
Hangisi?
Şimdi sardunya dedi ama bunların hepsi sardunya ya.
Bence o değil.
Kız sen de felaket tellalı gibi ha Leylim. Ya Altan dedi duydum.
Ya geri dönüp aldıysa?
Ya kız sus.
Abla, burası çok karanlık.
Yapacak bir şey yok Leylim. Işık açamayız.
Nasıl göreceğiz?
Işık bu kadar. Şu arkalarda sedir gibi bir şey vardı. Oraya geçmemiz lazım arka odada.
Abla, Duman da bizimle yatacak değil mi?
Ben Leylim biz bulduk yatağı da duman eksik kaldı. Yatacak tabii ki kız, o nasıl soru gel.
Bence bulamayacağız.
Teşekkür ederim desteklerin için Leylim. Çok sağ ol. Küçük hanım, müjdemi isterim. Gel bakalım, gel gel gel. Çabuk yardım et, yatağı yapalım hadi.
Burada mı uyuyacağız?
He, burada uyuyacağız. Ne güzel işte ayaklarımızı uzatacağız mis gibi Leyli. Duman Bey, siz de ayağınızı uzatacaksınız. Sen aç bakayım bu şimdi nasıl oluyor ki?
Ayaklarını uzatıp yatmak çok güzelmiş.
<laughs> Kıpırdatma kız ayaklarını. Ya tutsana böyle. Bak yine ya durduramıyor. Leyli, çok erkene kuracağım saati. Sabah kimse gelmeden kaçıp gitmemiz lazım.
Tamam.
Sonra da doğrudan okula senin kaydını yaptırmaya.
Gerçek.
Ha, gerçek.
Bana dönecektik.
Bak şimdi seninle bir anlaşma yapacağız. Tamam. Mirası alamamış olabiliriz. Ama biz buraya niçin geldik? Senin eğitimin için geldik. O yüzden iyi bir okula kaydını yaptırabilirsek kalacağız. Anlaştık. Kız anlaştık mı kız? Ha?
Anlaştık.
Aferin. Bence yapacağız. Kesin yani. Zaten ne kaldı ki Van'da? Hatıralardan başka.
Kız, Leylim. Kalk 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 Leylim.
Abla ne oldu?
Kız ne oldu? Duymadım işte yine geç kaldık.
Günaydın Necati abi.
Günaydın Altan.
Mahir abi kahveyi getiriyorum.
Altan geliyor.
Gelsin.
Ya ne gelsin Leylim? Atakan da gelir izinsiz girdik görmemesi lazım. Kalamayız burada.
Ne yapacağız?
O zaman İki tane cortado. İki cortado başka. Kurabiyeler güzel ama çok.
Günaydın.
Günaydın. Şş, bir şey mi bakıyorsun? Ha?
Ne arıyorsun?
Aramıyorum. Bu tenekeyi satacağım.
Allah Allah, ne oldu şimdi durduk yere?
Yok bir şey yok ya.
Allah Atakan. Ne oluyor sana? Derbeder gibi bir şey oldun sen ya. Dünden beri suratına bak böyle yok bir şey yok bir şey diye diye. Ne yaşıyorsun sen kendi içinde?
Bir şey yaşamıyorum Altan. Yok bir şey Altan.
Sen bu makineyi sattın. Yenisini nasıl alacaksın? Acaba baktım makineleri gördüm.
Bilemiyorum Altan.
Tamam, süt getirir misin o zaman?
Bu ne lan? Altan.
Çalışmıyor.
Altan.
Ne oluyor?
Şimdi kızımızın kaydını yapabiliriz. Kayıt için uygun. Öncelikle şu I B A N numarasına
Hocam İban ne için?
okul aile birliğine bağış için.
Aa, biz bağış yapamayız ama.
Ee, makbuz karşılığı.
Yo tabii onu anladım da durumumuz müsait değil yani o anlamda.
Selma Hanım, öğrencimiz adı neydi?
Leylim, Leylim Alacan.
Ha, Leylim özel bir çocuk.
Evet.
Özel de ihtiyaçları olacaktır.
Evet.
Bizim onu ona uygun bir sınıfa yerleştirmemiz gerek. Öyle bir sınıfımız var. Ancak kontenjanımız sınırlı. Maalesef herkesi alamıyoruz.
Ben de o kadar para olsa zaten gider özel hoca tutarım.
Abla.
Bağış değil ki bu resmen haraç.
Abla.
Yok kontenjanmış, yok şey makbuz kesiyoruz. Onu uydurmuşlar da.
Abla.
Rahat. Ne var Leylim abla abla?
Bir şey unuttuk.
Ne?
Ne bu?
Duman.
Ne işi var burada?
Hiç öyle. Takılıyor.
He?
Gidelim alalım.
Ablam alalım da ne diyeceğiz?
Belki görmemişlerdir.
Ha koca kediyi.
Arkadaydı. Şişelerin arasına koymuştum.
Bravo Leylim, ne kadar iyi yaptın. Ne işi var kedinin şişelerin arasında?
Orada uyumak istiyorum dedi.
Aa, o da hala bir sana konuşuyor ha Leylim.
Altan arıyor.
Aç.
Aç, al sen aç. Ya gördüyse ne diyeceğiz?
Abla açsana.
Alo. Selma sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım hiç? Ne oldu?
Yani nasılsın diye sormadım. Ne yapıyorsun? Mesela dün gece neredeydin? Amcam da. Ha, Duman nasıl geldi buraya acaba?
Kız ne diyeceğiz? Kendi gelmiştir.
Çantasını alıp geldi yani. Ha? Allah Allah. Sen ben senin ne yaptığını biliyorum. Bence fazla uzatmayalım. Sen buraya bir gel. Biz bir konuşalım tamam mı? Hadi.
Tamam.
Ne oldu?
Geç. Geç dumanı almaya gidiyoruz gel.